Herkese iyi günler. Doktor Evren ben, üroloji uzmanıyım. Mavi Hospital'da çalışıyorum. Bugün sizlere bizim en sık karşılaştığımız prostat hastalığından bahsedeceğim. Genellikle 50 yaş üzeri erkeklerde gözükür. Şikayetler genellikle gece idrara kalkma, sık idrara çıkma, idrar kaçırma, idrar yaparken zorlanma gibi şikayetler olur. Bu durumda biz ultrason, kan ve idrar tetkikiyle hastayı değerlendirdikten sonra ilaç tedavisine başlıyoruz. Bu ilaç tedavisini bir ay kullandıktan sonra kontrole çağırıyoruz. Eğer hasta bu ilaç tedavisiyle rahatlarsa ve semptomları düzelirse genellikle ilaç tedavisi devam edip yılda bir prostat kontrolü yapıyoruz. Tabii bu iyi huylu prostat için geçerli. Eğer prostat kanseri gibi bir durum saptarsak o zaman daha ileri tetkikler ve biyopsi yöntemiyle bu hastaları değerlendiriyoruz. Prostat şikayeti olmasa bile 45-50 yaş üzeri her erkekte yılda bir prostat kontrolü öneriyoruz. Özellikle ailede prostat kanseri öyküsü varsa bu yaşı 40'a çekiyoruz. Bu tür şikayetleriniz olduğunda bize başvurabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi günler.